Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkayı yine affedersiniz bir şeye götürüyor. Anladınız siz şimdi, ben onu söylemeyeyim. Şu sandalyeden nefret ediyorum. Gıcırt gıcırt ses geliyor. Neyse. Kupam çok tatlı değil mi? Arkadaşım hediye etmişti. Neyse şimdi bunları da geçiyorum. Ya bu sandalye niye böyle? Ben başka bir şey mi alsam acaba? Ben başka bir sandalye alıp geliyorum. Bekleyin. Değiştirdim geldim. Ee, ders çalışmaya başlayacağız. Saatimiz zaten gördüğünüz göstermiştim. yedi falan şu an. Ee, uyu, ne oldu biliyor musunuz? Dün ben iki gün, üç gündür hatta üç gündür hiç ders çalışamıyorum. Ee, bugün dedim ki artık dedim hani sabahın bir köründe kalk ve dersini çalış ve erkenden programını bitirmeye çalış. Çünkü iki gündür falan programımı yapmadım ve koçum beni gerçekten öldürmeyecek. Çünkü bir nedenlerim vardı. Onu da şu an burada söyleyemiyoruz. Birazcık da sessiz konuşmak zorundayım çünkü herkes uyuyor şu an. Ee, o yüzden benim yüzümden de uyanmalarını istemem açıkçası. Neyse, tipim de Allah var çok kötü şu anda. Neyse onu da şu an neyse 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 diye diye. Ders çalışmaya başlayacağım. Çok sessiz konuşmak zorundayım ama. Ders çalışmaya başlayacağım. E, matematik full gideceğiz zaten. Paragrafları falan çözmüştüm ben de iyi bilgisini falan. Sadece matematik gideceğiz. Matematiği halletmem lazım. Bayağı bir konum birikti. Onları videolarını izleyip testlerini çözeceğim. E, bugün koçla da görüşmem var. O görüşmeye kadar hani bunları en kötü yapabilmem lazım. Daha az şeyler kalsın. Çünkü biliyorsunuz ki sınav haftasına giriyoruz. Bizim e, bu hafta Perşembe günü başlıyor sınavlarımız. Bakalım inşallah güzel geçer ve e, o yüzden programım da hani aslında çok daha hafif olacak. Hatta neredeyse e, çoğu şeyi bırakacağız. Hep e, sınavlardan sonra devam etmeyi düşünüyoruz. Koçumla öyle karar verdik. En azından daha mantıklı olabileceğini düşündük. E, neyse şu anlık bu şekilde. Hemen ben ders çalışmaya başlıyorum. Daha fazla vakit kaybetmeden. Şimdi ben videolarımı izledim. E, testleri çözmeye başlayacağım. E, daha sonrasında da e, bunun bir de yeni nesil tarzı testlerimiz falan filan olacak. Onları falan da çözeceğim. Bakalım şimdi başlıyorum.
Ee, video çekmeyi unuttum bir an. E, koçumla görüşeceğim birazdan. E, onun için biraz hazırlanıyorum. İnsana benzeyeyim diyorum açıkçası. O yüzden birazcık böyle bir ufaktan hazırlanacağım. Bir de şu arkaları bir toplayacağım. Bakayım yüzüme de aynen gayet okeyiz. Şimdi hemen şu etrafı birazcık toparlayayım. Daha sonrasında masamı falan da birazcık toparlayayım. Ondan sonrasında da koçumla görüşmeyi bekleyeceğim tabii ki. Ama ilk öncelikle buraları dediğim gibi bir toplamam lazım. Çünkü çok yani çünkü çok kötü buralar yani. Aşırı dağınık her yer. Arkadaşlar ben şimdi ay bu, bu ne ya? Bu nereden geliyor bu ışık denen şey? Neyse. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yok, gitmiyor neyse. Şimdi arkadaşlar ben ee, koçla görüşmemi bekliyorum. Saat on buçuk olmuş zaten. E, yarım saat sonra koçumla görüşeceğim. Ama o zamana kadar dedim ki hani ben e, bu e, size bir video atacağım. Çok güzel bir video olacak. Zaten e, bu videoyu attığım zaman o videoyu otomatikman önceden izlemiş olacaksınız. Bu arada ağzımda e, vitamin var. O yüzden biraz <laughs> değişik konuşuyorum. E, şimdi o videoyu birazcık editleyeyim dedim e, bu boş zamanımda. E, o şekilde. Çünkü ben e, e, yarım saat kaldığı için şimdi ders çalışsam odaklanamam. Benim öyle bir tiklerim var. Neyse şimdi çok neyse dedim. E, o yüzden şimdi videoyu editlemeye geçeyim. Birazcık onu editleyeyim. Daha sonrasında zaten koçla görüşeceğim. E, ben çok üşüdüm. E, o yüzden e, yatakta editleyeceğim bunu. Yorganın altına girmek istiyorum. Aşırı üşüdüm. E, ondan sonra geleyim. Orada şu an çekemeyeceğim. Çünkü dediğim gibi yorganın altına girip editleyeceğim. E, dolayısıyla öyle olacak. Arkadaşlar ben hazırlandım. Şimdi e, bugün e, size bahsetmedim ama ben koçumla görüştüm çoktan. Oraları çekemedim ve saat bayağı geç oldu. üç falan şu an. E, ve şu anda ben deneme kulübüne yazılmaya gidiyorum. E, bakalım deneme kulübüne yazılırken çekemem ama e, artık başlamamın e, gerekli, yani başlamam gerektiğini söyledi koçum ve bence de cidden, cidden başlamalıyım. Çünkü artık hani Ocak ayına geldik neredeyse. E, o yüzden artık kendimi denemem gerekiyor. Bakalım. E, deneme kulübüne yazılacağım. Ondan sonra zaten çekerim size videonun kalanını. Eve gelmiş bulunuyorum. E, birazcık tipim de yine kaymış zaten, anladığınız üzere ben dışarıdan gelmişimdir. Neyse, e, deneme kulübüne kaydoldum. E, pazartesi günü başlıyorum. Pazartesi ve salı e, olacakmış. Pazartesi günleri ve e, T Y T, e, salı günleri de A Y T şeklinde yapacaklarmış. Ve kadın bana oradaki çalışan bir e, hanımefendi diyeyim artık, öğretmen miydi hanımefendi mi tanımıyorum, bilmiyorum. E, üç D'nin denemesini verdi. E, bu iki hafta önce olmuş.
Ee, bunu bir ara çözeceğim. Hatta yarın belki çözebilme ihtimalim çok yüksek, yüksek. Çünkü yarın kütüphaneye gidebilirim. Kütüphaneye gidersem de ilk olarak e, bunu çözerim diye düşünüyorum. Bakalım. Ay bir şey olmuş kameraya, az önce kötü çekiyormuş. Neyse. Netim dediğim gibi eğer çok düşük gelirse benim psikolojim bozulur. Gerçekten bozulur. E, biz bir de şeye girdik. Onu da size göstereyim. E, buna girdik. Bu da e, Özdebir'in e, gelişim izleme sınavı gibi bir şey. Gelişim izleme sınavıymış. Bunun hala cevapları yayınlanmadı. on sekiz Aralık'tan itibaren zaten e, olunmaya başlanıyor. Yani Türkiye genelinde olunmaya başlamış. Biz de on sekiz Aralık'ta olduk ama hala cevapları yayınlanmadı. Normalde bugün öğretmenimiz demiş ki yayınlanır ama kimse bize bir şey atmadı. İnşallah yayınlanır ve buna da bakarız. Ve inşallah çok yanlışım çıkmaz çünkü korkuyorum yani. Bakalım o şekilde olacak şu anda. Şimdi arkadaşlar ben oturdum. Burada şey yapacağım. <laughs> Edit yapacağım. Çünkü e, hala editi e, atmadım. Atamadım daha doğrusu, öyle söyleyeyim. E, kapağı yaptım aslında ama sonra beğenmedim. Yapamadım falan. Böyle bir sürü bir şeyler denedim ama beğenmedim hiçbirini. Sonra dedim ki tekrar yapayım bari dedim. O yüzden şu an tekrar oturdum. Yapacağım bakalım. Oturduk şu an yapacağız yani bir şeyler bakalım. İnşallah güzel olacak kapağı. Ee, ay bu çok çirkin mi olmuş burada ya? Ay bak işte böyle oluyor. Beğenmiyorum işte. Üf, ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi iki saat burada böyle edit yapacağız. Absürt mü duruyor acaba? Neyse bu kalsın. Kenarlara menarlara ben bir şey yazayım. Bunu güzel bir hale getireyim. Daha sonrasında atayım çünkü çok fazla uğraştım yani sabahtan beri bunlar için. O yüzden atayım. Çok tatlı oldu şu an. Çok hoşuma gitti. Ya tontiş baykuş ya. Çok tatlı durdu şu an. Ya ben biraz deliriyorum arada da çok tatlı oldu bence. Ay bayıldım şu anda. Ben şimdi deneme kulübüne yazıldım. Evet iyi hoş. Biz güzel bir şekilde gireceğiz sandım. Bunun sonuçları kötü gelirse benim psikolojim el verecek mi buna? İşte ben onu e, düşünemiyorum şu an. Şu an, şu an onu düşünüyorum. O bir dank etti. Bakalım inşallah yani yani kötü gelmez. Kötü gelirse e, olay çıkar. Videoyu tabletimden atacağım zaman ne oluyor biliyor musunuz? Videonun rengi değişiyor YouTube'a geçeceği zaman. O yüzden ben de dedim ki telefona atayım. O yüzden her şeyimi telefona aktarıyorum ve telefona atacağım. O yüzden sizi kapatıyorum. Bu videoyu inşallah çok beğenirsiniz. Çünkü ben çok eğlenmiştim o gün. Ve bence güzel de oldu. Ya değişik bir içerik oldu en azından. E, hep ders, hep ders, hep ders olmadı. Bu arada e, şunu söyleyeyim. Arada ben böyle bir yerlere falan gidiyorum. E, çek, böyle çekiyorum kendi kendime. Ya küçüklükten beri YouTube'a ben aslında başlamak istiyordum.
Böyle giderken falan e, YouTube video aslında çekebilirim. Böyle değişik bir olay olduğunda ya da farklı bir durum karşılaştığımda falan, farklı bir durumla karşılaştığımda. E, eğer böyle şeyler hoşunuza gidecekse bana yazabilir misiniz? Çünkü ben ona göre çekmek istiyorum. Ama e, izlenmezse de e, boş boşuna çekmiş olurum ve boş boşuna editlemiş olurum. O yüzden onun da zaman bitmesin. Eğer böyle şeyler istiyorsanız yorumlarda lütfen yazın, belirtin. Bu arada e, koçluk hakkında e, sizlere birkaç tavsiye vermemi e, istiyorsanız koçum hakkında mesela konuşurum. Ya da onun onunla konuşamıyorum. E, onunla alakalı bir video atabilirim bu arada. Çünkü yorumlarda görüyorum. Yani soru soran birazcık insan var bununla alakalı. Yani ona özel eğer böyle bir soru cevap tarzı bir şey yapabilirim. O şekilde bakalım. Ama soru cevap olursa sorularınızı nereden yazacaksınız? Yorumlara belirtin. E, bu videonun yorumlarına belirtin. Ama siz bunu siz bu videoyu göremeyeceksiniz. Siz bu videoyu geç göreceksiniz. Ee, eğer ki dediğim gibi koçluk hakkında böyle birazcık fazla şeyler merak ediyorsanız, daha ayrıntılı şeyleri söylememi e, istiyorsanız bana e, bu videonun yorumun, yorumlarının altına yazın. Deyin işte bunu bunu merak ediyoruz falan filan diye yazın. Ben de e, sizlere o şekilde yanıtlarını veririm. Bu videoyu o yüzden birazcık erken atayım ki erken konuşma fırsatım olsun. E, biliyorsunuz ki haftaya da sınav haftası. Ben o hafta çok fazla bir vlog çekebilecek miyim açıkçası bilmiyorum. E, matematik ve e, bir tane e, sınavım var. Onu atlatırsam, daha önemli olan sınavları atlatırsam eğer e, o zamandan sonra çekebilirim diye düşünüyorum. Çünkü zaten yoğun şeyleri atla, atlatmış olacağım. Diğerleri de zaten kolay sınavlar olduğu için çekebilirim diye düşünüyorum. O arada çekmeye çalışırım dediğim gibi. O şekildeydi. Evet, şimdi ben iğne olmaya gidiyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda e, çok e, uykum var. Eve geldim, yemek yedim. Hani iğne falan oldum zaten. Bana bir e, böyle ağırlık çöktü. E, yatacağım. Sabah zaten erkenden kütüphaneye gitmeyi düşünüyorum. Kütüphaneye de e, gideceğim. O yüzden bayağı bir verimli olur. Çünkü çok erken kalkıp gitmeyi düşünüyorum. Gece kalkamazsam en kötü kütüphaneye erken gideceğim için akşama kadar da kalırım. Çok iyi çalışacağım düşünüyorum. Bu arada şunu fark ettim. Benim hiçbir şekilde kütüphaneye gelecek arkadaş yok, arkadaşım yok benimle kütüphaneye gelecek. Acilen kendime arkadaş bulmam lazım. Nasıl bulacağım bilmiyorum. Hiç ders çalışan arkadaşım yok. Var ama hiç kimse bende gelmez yani. Ne yapacağım bilmiyorum. O yüzden kendime arkadaş bulmam lazım benim acilen ya. Tek çekilmiyor o kütüphane bir süre sonra bence. O şekilde. Şimdi ben yatayım. Daha sonrasında sabah sizle görüşelim ya da gece kalkarsam eğer.